Pegasus Genel Müdürü Sayın Mehmet Nane, Jolly Tur Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mete Vardar ve Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği Başkanı Sayın Oya Narin ve Accor Otelleri CCO'su Sayın Yiğit Sezgin bizlerle birlikte. Kendilerinden turizmin içinde bulunduğu son durumu, kayıpların nasıl telafi edileceğini ve turizmi nasıl bir geleceğin beklediğini dinleyeceğiz.
2020 yılı başlangıcıyla sonu arasında çok ciddi uçurum olan bir yıl olarak karşımıza çıktı. IATA verilerinden ben hareket ediyorum. Şubat ayında IATA ilk bu korona etkilerini açıkladığında bir önceki seneye göre dünya trafiğinde yaklaşık %5'lik bir düşüş olacağını, bunun da yaklaşık 130 milyar dolarlık bir kayba denk geleceğini söyledi. Tam 2 ay sonra Nisan ayında yaptığı açıklamada bunu %50'ye çıkarttı ve 300 milyar dolara çıkarttı. Sadece havayolu trafik kaybı. 2 ay içinde 10 kat arttırdı. Bu şunu gösteriyor, hiç kimsenin doğru tahmin yapabileceği, bütçelerin tutacağı bir yıl olmadı. Toplamda birçok şirket daha henüz yılını kapatmadı ama Türkiye'de bir önceki senenin %40'ları seviyesinde, dünyada da benzer bir rakamlar açıklandı. Biz Pegasus olaraktan yıllık ortalama trafik rakamlarımızı açıkladık. Bu rakamlarımıza baktığımızda görülen bizim bir önceki seneye göre toplamda %52 düşüş yaşadığımız, yani 2019'un %48'ini yapmışız. Bunu yurt içi yurt dışı diye kırdığımızda gücümüz bir kez daha orada ortaya çıkıyor, İç pazarın gücü. İç pazarda düşüşümüz %40 olmuş. Yani 2019'un %60'ını yapmışız. Dış pazarlara baktığımızda maalesef özellikle Avrupa'nın da ciddi şekilde kapanmasıyla ve hala da bu kapalılık artarak devam ediyor. %65 düşmüşüz. Yani bir önceki senenin %35'ini yapmışız. Gene son 20 haftadır haftalık olarak Eurocontrol'ün açıkladığı rakamlara bakarsak ilk 10 trafik yaratan şirket içinde 2 Türk şirketi var. 1 numara ile 2 numara arada değişiyor ama açık ara hep Türk Hava Yolları 1 numara oluyor. İlk 10'da da dönem dönem biz ilk 5'e, ilk 3'e bile girdik. Pegasus var. Bunun ana çıkış noktası da yurt içi trafiğimizin güçlü olmasından kaynaklanıyor. Bizde esas trafik bir önce Nevruz'la başlar. İranlıların Antalya'ya gelmesiyle başlar. Yani Mart ayında başlarız biz sezonu açmaya. Ondan sonra devam ederiz. Avrupa trafiği de Paskalya ile birlikte Nisan'da, İnşallah 15 Nisan'da sezonu açtığımızda ben Türkiye'de hızlı bir recovery olacak. Çünkü 5 ana unsurda İnsanlar seyahat ediyor. Bunun en önemlisi business'tan turizme doğru kayıyor. Onun haricinde eğitim, sağlık ve etnik turizm olacak. Etnik turizm devam edecek. Türkiye bu açılardan turizm ve etnik turizm açısından çok akıllı bir destinasyon. Neden akıllı? Çünkü paranın karşılığı alınan bir destinasyon ve yurt dışındaki çalışanlarımız da etnik olaraktan ülkelerine dönmek istiyorlar belli bir süre tatillerini geçirmek için. Bu açıdan baktığımızda Türkiye'deki geri kazanım hızlı olacak. Bir de gene okuyoruz, revenge purchase diye, intikam satın alması, intikam tatili diye bir kavram hayatımıza girdi. Bunun da devreye girmesiyle birlikte Türkiye bu %51 seviyelerini çok aşacak ve Avrupa'nın içinde gene pozitif olarak ayrışacak diye bir öngörümüz var. Bu rakamlar doğrultusunda diyorum.
Mete Bey'e dönmek istiyorum. Mete Bey, tur operatörleri açısından da çok zorlu bir yıl oldu. Siz bize aktarır mısınız? Hem genel görünüm anlamında tur operatörlüğü sektörü nasıl etkilendi pandemiden ve biliyoruz ki kayıplar var. Bu kayıpların boyutu ne oldu?
Toplam iç pazarda kendi şirketimiz olarak söylersek pazarın %13-14'ünü oluşturuyoruz. Ve 17 Mart'a kadar toplam satışımızın, yani hedef bütçemizin %28'ini gerçekleştirmiştik. Bütçe rakamlarımız da çok iyi gidiyordu. Yani bir önceki seneye göre %38'lik bütçe hedefiyle yola çıkmışken %52 büyümeyle girdik biz 1 Mart'a. Hakikaten çok iyi gidiyordu. Çok mutluyduk, çok keyifliydik. Fiyatlar oldukça iyi, iyi fiyat ortalamalarıyla satışlarımız devam ediyordu. 17 Mart itibariyle tamamen satışlarımız durdu. Hatta şöyle söyleyeyim, 30 Nisan'a kadar işte belirli sektörler eleman çıkartırken biz ilave 40 kişilik daha ekibimize, 1000 kişilik ekibimize 40 kişi daha ilave ettik. Çünkü iptal talepleriyle, inanılmaz bir iptal talebiyle karşılaştık. Ve o güne kadar yaptığımız satışların %97'si iptal etti. Yani bahsettiğim rakam işte 280 bin kişiye yakın bir satışımız varken bunun %97'si iptal etti rezervasyonları. O gün misafirlerimize biz bunu doğru bir şekilde ifade etmeye çalıştık. Çünkü şöyle söyleyeyim ben size, dünyanın en büyük bankasını düşünün. Tüm mevduat sahipleri mevduatlarını bir günde çektiğini düşünün. O bankanın ayakta durması mümkün değil. Biz bunu doğru bir şekilde misafirlerimize ifade edip yaklaşık %55 misafirimizi tekrar tatile ikna ettik. Yani ödemeniz sizde kalsın. Biz önümüzdeki dönem veya önümüzdeki senelerde 34 yıldır şirketinize güveniyoruz. 3 jenerasyondan dedemiz, babamız, çocuklarımız sizle seyahat ediyor. Bir sonraki dönemde seyahatimi gerçekleştireceğiz dediler. Ve yaklaşık %55'lik misafirimiz rezervasyonlarını tuttu.
Ama bazı misafirlerimiz de haklı yere işinden olan oldu. Biliyorsunuz o dönem izinlerini kullanmak durumunda olan misafirlerimiz oldu. İzin kullanamayacak misafirlerimiz. Onların iadelerini de belirli süreç içerisinde doğru bir şekilde yönettiğimizi düşünüyoruz. Hem seyahat acentaları, otelci dostlarımız, hava yolları, esnaf hep birlikte bir sürece başladık ve dünyada hakikaten önemli bir turizm ülkesi olduğumuzu ben 2020 yılında bir kez daha anladım. Özellikle turizm sektörünün başlı başına, tek başına bir daha gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bugün 1 liraya çözülebilecek bir konunun yarın 100 liraya çözülemediği bir dönemle karşı karşıyayız. Bizler ayakta kalacağız ki kaynak yaratacağız. Çalışma arkadaşlarımızı daha geniş kadrolardan oluşturacağız. Çalışacağız. Devlete de ödeyeceğimiz vergilerle beraber bunun karşılığını vereceğiz. Ama bizler güçsüz olursak ki ne yazık ki birçok meslektaşımız şu anda seyahat acentasını kapatmakla karşı karşıya kaldı. Kapatanlar oldu veya çok zor dönemlerde misafirle karşı karşıya bu dönemi anlatamayan acentalar oldu. Bu anlamda bence bir takım önlemlerin çok daha sağlıklı bir şekilde tekrar göze alınması gerektiğini düşünüyorum.
Oya Hanım, şimdi size dönmek istiyorum. Turizmciler, turizm yatırımcıları cephesinde bugün baktığımızda en kritik sorunlar neler? Bunu en iyi sanıyorum siz ifade edeceksiniz.
Genel olarak genel rakamlara bakarsak dünya turizminde %70'e yakın bir düşüş var. Hepimizin malum olduğu üzere 2021'in de projeksiyonunu yapmakta güçlük çekiyoruz. 2020'de yaşadığımız süreçte Türkiye çok şanslıydı. Neden şanslıydı? Çünkü devlet seviyesinde turizmi destekleyen Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Turizm Bakanımızın sektörden de gelmesi sebebiyle meselelere hızlı el atması, güvenli sertifika programının modellenmesi ve uygulamaya konması en azından bir hareket yarattı ve bizlere de bilmediğimiz bir pandemiyle uğraşırken misafir ağırlamada, misafir taşımada tüm paydaşlarımızı en azından güvenli bir ortam yaratarak bir operasyon yapabildik. Bunun neticesinde geldiğimiz durum 2019'da 35 milyar dolarlık bir turizm geliri var iken ve gelen turist sayısı 52 milyon kişiye yakın iken maalesef bu rakam 10 milyar dolarlara ve 14 milyon turiste kadar düştü. Ama yine de bu iyi bir performans sayılır sektörün diğer rakiplerimize göre bakarsak. 2021 yılında 25 milyon turist, 17-18 milyar dolarlık bir turizm geliri. Bunu da kademeli olarak 2023'e doğru arttırarak yürüttük. Bu projeksiyonlarımızda Yeni normalleşmelerde, yeni dönüşüm programlarında değişimler olmazsa 50 milyar dolar ve üzerine 2 senede gelebiliriz. Yani 2019 rakamlarımıza 2022 sonu, 23 sonunda görebiliriz diye düşünüyoruz. Kısa çalışma ödeneğinin devam etmesi bugün açılmayı düşünmeyen tesislerin ve birçok kurumun kısa çalışma sayesinde tesisimi açayım bir deneyim moralini, motivasyonunu verdi. Yoksa inanın eğer devlet bunu vermeseydi çok daha da ciddi bir problemimiz olurdu. Bütün bunların yapılmasında hiçbir şekilde zaten bir kar amacı gütmek gibi bir amaç yok. Burada önemli olan sistemin ayakta kalmasını sağlamak, know-how'ımızı yitirmemek ve çalışanlarımıza, en önemli paydaşlarımıza da bir iş ortamı yaratmak. Bu hakikaten önemli çünkü sektörümüzde 2 milyonun üzerinde insan çalışıyor. Bu da işte 8-10 milyon kişiye kadar etki ettiği gibi 32 tane sektöre direkt, 52 tane sektöre direkt ve endirekt olarak etki ediyor. Bir sene bir destek verilirse sektörümüze, özel bir destek, yani bir mücbir sebep gibi bir kapsama alınarak o zaman biz her zaman artık vazgeçilmez bir sektör olduğumuzu bir kez daha Türkiye ekonomisi için ispat etmeye ve bu sektörün artık ekonominin taşıyıcı bir kolonu olduğunu tekrar göstermeye hazırız. İnşallah bunları başaracağız.
Şimdi Yiğit Bey, size dönüyoruz. 2020 oteller ama özellikle de şehir otelleri için nasıl bir yıl oldu? Sizde özellikle bu ayakta kaybın boyutları neler? Onu da sizden dinleyelim.
Şu anda sektörün kaybı %70 civarında gözüküyor. %75 turist kaybı gözüküyor. Ben son katıldığım Dünya Ticaret Turizm Organizasyonu'nda aldığım rakamlara göre 1.2 trilyon civarında bir kayıptan bahsediyoruz dolar turizm camiasında ve bu işte 2021'in sonuna doğru eğer krizi aşamazsak, Mehmet Bey'in söylediği gibi işte böyle orta seviyelerde kalırsak bu hızla devam ederse 3 trilyona kadar kayıp görmeyi bekliyoruz. Umarım bu kaybı senenin ortasında pozitife çevirebiliriz. Bunu şu anda başarıyla yapan ülkeler var ve ben bir tanesinde oturuyorum açıkçası şu anda. Müthiş bir success story. Ondan birazcık bahsetmek istiyorum. Dubai bu işi çok ciddiye aldı ilk dönemlerinde.
Şimdi de aynı şekilde devam ediyor. İsrail'den sonra nüfus oranına göre en çok aşı yapan, aşılayan şehir durumunda. Umarım biz de Türkiye olarak bu rakama çok hızlı bir şekilde achieve ederiz. Türkiye'nin uzun bir zamandır görmediği ya da ulaşamadığı turist profiline bu pandemi dolayısıyla ulaştığını düşünüyorum. Bunu şu anda kullanmak tamamen bizlerin ve de esasında birazcık da devletin elinde ve İstanbul'a genellikle gelmeyen, mesela Ruslar genelde Türk İstanbul'u ziyaret eden bir grup değildir. Antalyacı onlar biliyorsunuz ya da Güneyciler ama çok İstanbul gördüler, geldiler ve herkes bundan bahsediyor. Word of mouth dediğimiz kulaktan kulağa bir tanıtım var şu anda Türkiye ile ilgili. Herkes çok şaşkın. Vay, Türkiye'de bu da mı varmış, İstanbul'da bu da mı varmış? Pazarlamamızın yeterli olmadığını, tanıtımın yeterli olmadığını, güçler birleşmesinin yeterince yapılmadığını, Türk Hava Yolları'nın eski baskıda, eski kuvvette bunu dışarıya anlatmadığını, şu anda da bunun için çok önemli bir zaman olduğunu düşünüyorum. Bunun için bir bütçe ayrılması gerektiğini düşünüyorum ve çok hızlı bir şekilde Türkiye'nin kendini pozisyonlaması ve tanıtması gerektiğini düşünüyorum. Tanıtım, markalaşma ve yüksek turizm, yani pahalı para harcayan segmente şu anda ulaştık, dokunduk. Onları yeni yapacağımız hareketlerle tekrar Türkiye'ye getirmek için uğraş göstermemiz gerektiğini düşünüyorum.
Mehmet Bey, tekrar ben size dönmek istiyorum. Şimdi 2021 yılına umutla girdik. İlk yarı pek umut verici görünmüyor ama siz sektörün bu yıl içinde iyileşme adına ne tür adımlar atması gerektiğini düşünüyorsunuz? Bir de havayolu şirketlerinin bu pandeminin yarattığı olumsuz etkilerden tamamen kurtulması için sanıyorum güçlü bir destek mekanizmasına da ihtiyaç var. Ondan da biraz bahseder misiniz?
Biz şu an hazır olarak bekliyoruz ve ciddi bir potansiyelimiz, enerjimiz var. Bu enerjimizle birlikte misafirlerimizi en etkin şekilde verdikleri paranın değerini alacak şekilde karşılamaya ve ağırlamaya hazırız. O yüzden de bu aşılanma kritik nokta. Onu yaptıktan sonra önümüzdeki dönemde biz inşallah yaz ayı için konuşuyorum. Bütün yıl için bunu söylemek mümkün değil ama yaz sezonu için ki bu yaz sezonu Haziran'dan başlatırsak eğer Eylül sonuna kadar gidecek o 4 aylık dönemde 2019 seviyelerini yurt içi ve yurt dışında yakalayacağımıza ben inanıyorum.
Peki Mete Bey, ben tekrar size dönüyorum. Siz de sektörün Aldığı hasarı göz önünde bulundurduğunuzda kayıpların telafisi muhtemelen bütün bu destek mekanizmaları sizi doğrudan etkileyecek ama sizin öngörünüz nedir? Ne zaman mümkün olur kayıpların telafisi?
Şimdi bu seneye başladığımız zaman ne yazık ki sigorta yok. Şu anda tüm seyahat acentaları misafire kendi güvencesini sunuyor. Yani biz Jolly olarak diyoruz ki gel bizden rezervasyon yaptır. Koşulsuz iptal hakkı tanıyoruz sana. 72 saate kadar iptal edebilirsin diyoruz ama arkasında bir sigorta planlaması yok. Çünkü bununla ilgili bir sigorta poliçesi yaratılamıyor. Pandemiyi içine alan. Mesela bu bir öncelik. Belki Turizm Bakanlığımız bu anlamda devletin kaynaklarıyla beraber seyahat acentalarına belki böyle bir kolaylık yaratabilir. Sadece seyahat acentaları için değil bu. Belki Mehmet Bey de bahsedecektir. Havayolları için de geçerli olabilir. Otellerle ilgili de geçerli olabilir. Çünkü dediğim gibi artık tek başımıza cananı kurtaracak dönemde değiliz. Canan, can hepsi beraber kurtulacak. Yani biz yaşayacağız, havayolları yaşayacak. Havayolları yaşayacak, oteller yaşayacak. O yüzden topyekün aslında bunu topyekün bir çalışma şekline getirip sektörün tüm ihtiyaçlarını bu noktada ortaya koymak lazım. İnşallah normalleşme oluşursa, bizler eğer dinamik bir şekilde ayakta durabilirsek, tüm sektörün bileşenleri, ben normalleşme ve sağlık sorunlarının normale dönmesiyle beraber ilk hareketlenecek sektörün seyahat sektörü olacağını düşünüyorum. Tüm sektörler içerisinde. Çünkü hakikaten başta bireysel olarak bizler artık sıkıldık. Yani tatili özledik. İşte yakınlarımızla, dostlarımızla bir araya gelip vakit geçirmeyi özledik. Bu anlamda ama şu anda çok önemli bir süreç yaşıyoruz. Bu dönem bizlerin çok güçlü bir şekilde nefes alıp umutlu bir şekilde ileriye dönük ayakta durabilecek bir takım şeyleri, öngörüleri yerine getirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Ve Oya Hanım'a dönüyorum tekrar. Oya Hanım, aşılamanın ve salgının seyrine bağlı olarak sektörün aslında yönü biraz netleşecek ama hem finansman dediniz siz hem çeşitli destekler de devreye girerse siz bu yılı ve önümüzdeki süreci nasıl görüyorsunuz? Sıkıntılar aşılır mı? Kaç senaryoyla hareket ediyor sektör? İyi ve kötü senaryoda ne olur bu yıla dair?
Aşı tabii son derece önemli. Aşıyla birlikte daha net şekil alacak durum ve Mehmet Bey'in de bahsettiği gibi Sayın Bakanımız da toplantıda ifade ettiler. 1800-1500 sınırına inmesi her günkü hasta sayısının uluslararası trafik açısından, uluslararası talep açısından son derece önemli. Bunun Mart ayı civarında ulaşılabileceği düşünülüyor. Mart-Nisan itibariyle bu rakamlara ulaşabilirsek bu sezonun ben çok iyi bir sezon olacağını düşünüyorum. Bu biraz daha zaman olarak ötelendikçe zamandan kaybedeceğiz. Ancak kaybetsek de Bizim düşüncemiz bunu Ekim, Kasım sonuna kadar, hatta aralığa kadar kayacak farklı bir sezon, farklı bir operasyonla yeni normalleşmeler. Hava durumu da enteresan, artık Ocak, Şubat, Mart aylarında da güney tesislerini açabiliriz değil mi Mehmet Bey? Ne dersiniz bu havayla? <laughs> Herkes güneyde denize giriyor. Değişik bir durum oluştu. Sezonun sonbahar ve sonuna doğru kaymasıyla iyi bir sezon olacak. Buradaki bu eğer böyle gelişirse iki tane dilemamız var. Bir, iktisadi bütünlüğümüzü bozmadan sektörün bütün paydaşlarıyla birlikte gemiyi doğru bir şekilde 2022 limanına taşımak. Buradaki en ikinci önemli konumuz fiyatlar. Fiyatlarda tabii bir kaybımız var. 2019'dan gelen bir kaybımız var, 2020'den. Ama ondan öncesinden de var. Yani 2014 ve sonrası gelişen olaylardan dolayı bizim burada yapmamız gereken ikinci önemli konu fiyat maliyet oranlarını, satış fiyatlarını, bunları iyi analiz edip 2022 ve 23'e doğru tekrar uluslararası alandaki fiyat dengesine göre pozisyonumuzu almak.
Peki Yiğit Bey, siz bu yılın nasıl bir yıl olacağını düşünüyorsunuz? Siz hem grup olarak da nasıl hazırlanıyorsunuz? Çünkü ikinci dalgayı yaşıyoruz ama muhtemelen hani sizin de çeşitli senaryolarınız vardır. Onları öğrenebilir miyiz?
Benim yönettiğim bölge, yani Orta Doğu, Afrika, Asya, Pasifik, Indian Ocean bölgesinde ve Rusya CIS, bu bölgede %60'ın üstünde bir birim fiyatı, yani RevPAR diye ölçeriz biz. O da birim fiyatında bir düzelme hedefliyoruz. İlk önce hedef olarak bunu söyleyebilirim. Sosyal medyaya özellikle bir gönderme yapmak istiyorum. Çok büyük bir canavar, öyle söyleyeyim. Ondan sonra belki en doğru şekilde açıklayabiliriz. Bu canavarı kendi gücümüzde kullanmak ve kontrol etmemiz gerekiyor. Yoksa çok zararlı olabilir. <clears throat> Ve bunun için de <clears throat> internasyonel alanda belki danışmanlıklar alarak bunu en doğru şekilde yönetmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum hepinize katılımlarınız ve değerli katkılarınız için. Umarım tüm Türkiye ve sektör için çok güzel bir yıl olur. Çok güzel gelişmelerin olacağı bir yıl olur. Tekrar teşekkür ederek oturumumuzu bitiriyorum.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler, iyi yayınlar olsun tekrar.
Selamlar, selam.
Hoşça kalın.
Selamlar dostlar.